<laughs>
Saçını yıkama zamanı korkunç peruk. Vay canına, saçımız kısa devre yaptı galiba.
Kısa devre sensin.
Aa, aa, suyu yönlendirelim bakalım.
Frida, ben ne yaptın sen?
Su baskınına bir puan.
Ha?
Pekala, parkı bu kadar karıştırdığın yeter.
Ha, hey ben masumum, o yaptı. Gwen, anlat onlara.
Evlat, sen bu küçük haylazı tanıyor musun?
Tanıdığımdan emin değilim.
Gwen. Ama neden?
Kuzenim adına çok özür dilerim Freda. Önemli değil dostum. Kuzeninin tuhaf bir tip olması senin hatan değil ki. Aileni seçemezsin. Öyle değil mi ha Gwen? Dedim ya üzgünüm. Daha kaç kere özür dilemem lazım?
Hmm, doksan altı. Nereden anladın?
Aa, dokunaçları vardı. Bonesinin altında.
Aynen. Olimpiyatlarda yarışmıyorsan ve seksen beş yaşında değilsen bone takmazsın ki.
Çok özür dilerim. Seni savunamadım. Halbuki sana güvenmeliydim. Sen benim kuzenimsin. Kuzen gücü.
Kuzen gücü.
Şimdi seni buradan nasıl çıkaracağız?
Pekala, gidelim. Hadi Gwen.
Ha!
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 Çok geç kaldınız. Boru bağlantılarını değiştirdim bile, böylece su basıncı aşırı yükselecek ve biriken sular parkı yerle bir edecek.
Ne dedin?
Ve altmış saniye sonra basınç bütün şehri yok edecek kadar yükselecek. Ha!
Gwen!
Hallediyorum. Arkadaşlar parkı terk edin hemen. Ağır ol bakalım. Merhaba dostum.
Hey! Bu bizim selamlaşmamız.
Ah, dikkat et ben. Dikkat et ben. <laughs> Iskaladın ateşli çocuk. Daha sıkı çalışman gerekiyor. Hey! Devam et ben. Kes şunu. Devam et ben. Sudan hoşlanmayan bir tek ben değilim.
Ha, Su parkında niye ateş karakterini seçtim ki? Ha. Dönen ateş topunun tadına bak bir de.
Aa!
Gwen, vanayı aç.
Aa!
Saçlarını su geçirmez malzemeyle yalıtmalı.
Aa, bu iş burada bitmez. Ne? Nasıl? Aa, ben...
Biraz bekle.
Aa! Evet doğru, su basıncı.
Vay canına. İşte ben de
Ben hayır. Ben...
saçım bozuldu diye buna derim. <laughs>
Aa!